Merhabalar sevgili arkadaşlarım. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Güzel bir hafta sonu olsun inşallah şimdiden. Çaylarınızı alın, kahvelerinizi eline alın ve hemen beni izlemeye başlayın. Güzel enerjilerle sevgili arkadaşlarım. Ben de gördüğünüz gibi çayımı elime aldım. Hem anlatacağım, hem siz beni dinleyeceksiniz, hem keyifler yerine gelecek. Malum hafta sonu evdeyiz. Yapacak başka bir şey yok arkadaşlar. Birbirimizi idare edeceğiz. Tek yapmanız gereken abone olduktan sonra lütfen e, zil bildirimi sesinizin tümü kısmını açık işaretlemeyi unutmayın. E, İnşallah her şey beklediğinizden daha da güzel gerçekleşir sevgili arkadaşlarım. Çok güzel bir fal olacak. E, İnşallah gecenizi renklendirecek diye düşünüyorum. Şimdiden beğenen, yorum atan, abone olan herkese çok teşekkür ediyorum. Şu anda beni kim izliyorsa bu falım ona gitsin. Sevgili abonelerime, sevgili takipçilerime inşallah bütünüyle hayrınıza olur sevgili arkadaşlarım. Hadi bakalım, hiç vakit kaybetmeden hemen falınıza bakmaya başlayalım. Şöyle göstereyim, sizler de görün şu fincanınızın içi. Evet sevgili arkadaşlarım, sevgili takipçilerim. Şimdi arkadaşlar sanki bakın e, burada her iki elinizi kulaklarınıza kaldırmış, baş parmaklarınız kulak memelerinize dokunuyor. Adeta tekbir getirirken görüyorum sizi ve bugüne kadar baktığım fallarda ilk kez böyle bir şeyi gördüm. İlk kez. Tabii ki kişinin e, telvelere tekbir getirirken yansıması. Bakın şimdi beni çok iyi dinleyin. İş hayatınızda şeref ve itibara, özel hayatınızda çok büyük bir ferahlığa, galibiyet ve sevince işarettir sevgili arkadaşlarım. Ee, özellikle ayrıldığınız kişiye karşı beni dinleyen şu anda e, sevgili takipçilerim yüzde yüz haklı çıkacaksınız. yüzde yüz. Pişman olacak. Bunu göreceksiniz. Şimdi işinizle ilgili de e, çok müspet gelişmeler sizleri bekliyor aslında. E, sadece bunun için birazcık zamana ihtiyacınız var. E, şöyle orta bölümlere girdiğimde sevdiğiniz kişi adeta buraya yansımış. Tabii ki fakat görsellerinde bazı eksiklikler var. Onu söyleyeyim. Onun bir kolunun ve bir bacağının olmadığını görüyorum. Adeta e, amputasyon geçirmiş gibi. Yani ayrılma safhasında size karşı hiç böyle bir imaj sergilemese de şu an onu çok büyük bir manevi hasarlar almış olarak görüyorum sevgili arkadaşlarım. E, her şeyiyle yarım kalmış aslında. Yakında sizsiz dayanamayacağı bir noktaya gelecek arkadaşlar. Bunu ilk olarak çevresindeki bir arkadaşına belli edecek. Bu kişi sanırım ortak bir arkadaşınız, ortak bir tanıdığınız olduğunu düşünüyorum. Ee, ve adında bu kişinin R ya da N harfi, Rize'nin R'si, Niğde'nin N'si.
E, bunların her ikisi de olabilir, bir tanesi de olabilir. E, siz ayrıldığınız kişinin psikolojik durumuyla ilgili bilgiler verecek arkadaşlar. Tabii bulunduğunuz hanenin kapısında e, büyük bir böyle traktör gibi bir şey var sanki arkadaşlar. Sanki bu traktörün arka tarafı tıka basa dolu. E, gelecek aylarda ailenizin maddi imkanlarında hızlı bir yükseliş olacak. Bu yükselişle birlikte iş arayışlarınızda acele etme gereği görmeyip ertelemek isteyeceksiniz. Malum bu pandemi sürecinde, pandemi döneminde e, bunu fazlasıyla iyi bir şekilde değerlendireceksiniz. Bakın, şu anki isteklerinize bağlı olarak gün yüzüne çıkmış semboller görmekteyim. E, çok aceleci bir tavır içinde e, hemen her şeye sahip olmak istiyorsunuz. Etrafınızdaki insanlara da sanki bu isteklerinizi, yapacaklarınızı, fikirlerinizi kaygısızca anlatıyorsunuz. Yalnız e, bunun yanlış olduğunu ifade eden ve resmen parçalara ayrılmış e, bir sürü değerli taş sanki etrafa savrulmuş gibi, adeta uyarı niteliğinde. Bir taraf e, bakırla, gümüşle doluyken bir taraf zümrüt ve altınla dolu arkadaşlar. Geleceğe yönelik planlarınızı herkesle paylaşarak ciddi bir enerji kaybına uğruyorsunuz. Yani bir şekilde istekleriniz gerçekleşse bile daha sonra elinizden kayıp gidebilir. Bu yüzden yapacaklarınızı zamana ve oluruna bırakmanızı tavsiye ediyorum. Alacağınız güzel haberlerle de e, tabii ki bir sonraki e, aşamada ya da sizin bir sonraki hamlenizde neler olacağını aslında tahmin etmemek e, hiç de tahmin etmek hiç de e, zor bir şey değil aslında arkadaşlarım. Şimdi burada bir dolma kalem, büyük bir kalem ve şişman bir kalem çıkmış arkadaşlar. E, devlet dairesindeki işiniz e, yeni birinin yardımıyla hallolacak. Size bu söz ver, söz veren kişi bu işi halledemeyecek arkadaşlar. Yani işte seni şuraya sokacağım, buraya sokacağım. İşte burası çok rahat. Tamam, bütün işte bir haber bekliyorum, onu yapıyorum. Sadece zaman oyalama, vakit geçirme. E, siz size yeni biri yardım edecek arkadaşlar. Yani sizin işinizi çok yeni birisi halledebilecek bu durumda. Şimdi burada e, dört tane tabak olması gerekirken şu anda hanesinde erkek ya da kadın takipçilerim, dört kişi yaşayan arkadaşlarım, beş tane tabak var. Bir tane fazladan var. E, evinize gelen bir misafir var. Ya da sizin evinizde, yakınınızda, hanenizde sevdiğiniz bir kişi hamile olabilir. Varsa bir erken doğum gündeme gelecek arkadaşlarım. E, erken doğum yapabilir. Ve bu erken doğumla bir erkek bebeğini gösteriyor ama e, tabii ki yine siz biliyorsunuzdur doğrusunu arkadaşlar. Ben erkek bebeği diye gördüm. E, bir erken doğum gerçekleşebilir. E, ama bu bebek nasibiyle gelecek. Kısmetiyle, bereketiyle gelecek arkadaşlar. E, şu anda bu yaşadığınız ev eskisinden size daha çok huzurlu geliyor. Neden?
Eskiden her şeyi takarmışsınız. O ev size zindan haline gelmiş. Ama artık hiçbir şeyi takmamayı öğrendiğiniz günden beri yaşadığınız her yerde huzuru bulma çabası içine giriyorsunuz. Şimdi burada bakın, o kadar etrafınızda çalı süpürgesi var ki. O kadar çalı süpürgesi var ki her işi karıştırsınlar. Hiçbir şey olmamış gibi süpürüp gitsinler. Ee, aslında baktığımızda e, kolay elde edilen mala işaret eden bu sembol etrafınızda e, kolay para kazanmak isteyen ya da kolay çabuk mal sahibi olmak isteyen insanlar var. Siz zoru tercih ederken, alnınızın teriyle almak isterken bunlar daha kolay bir şekilde e, siz helal kazanca e, yönelirken e, ve nimetin, rızkın bolluğuna yönelirken onlar kolay para kazanma derdine girmişler. Şimdi çok yakınınızda bir evlilik gerçekleşecek. E, bu evlilik hayırlı mı diye soruyorsanız, eğer her iki tarafın ailesi de birbirini istiyorsa, e, engel çıkartmıyorsa hayırlıdır. Ama bakın, bir kişinin hanesinden tek bir kişi bile bu işe sıcak bakmıyorsa muhakkak ileride bir sorun olacaktır. E, yani evlatları, çocukları neticede bugün olmazsa yarın muhakkak ki bir sorun çıkartacaklardır. Şu anda konuşmuyorlarsa, çok fazla müdahale etmiyorlarsa çocuklarının e, yüzü asılmasın diyedir. Onun hatırı içindir. Ama daha sonra evlilik farklı bir şey. Yani sevgili zamanındaki gibi ya da nişanlı zamanındaki gibi değil arkadaşlar. Onu da hemen söylemek isterim. Sosyal hayatınız değişiyor. İç hayatınız değişiyor. Ee, yani artık e, bu etrafınızdaki insanların fesatlığı bırakıp iyi bir insan olmak e, gerektiğine inanması gerekiyor. Etrafınızdaki insanlar e, fesat oldukları sürece bilmiyorlar ki bütün kötü enerjiler, bütün kötülükler onları buluyor. Size bir şey olmuyor. Size bir şey olmaz. Bir şey olmaz. Ama onlara bu fesatlıklarıyla oh neler olur neler olur. İşte öylesine büyük başarılar elde edeceksiniz ki kendi alanınızda en iyisi olacaksınız. Hangi işe girerseniz girin. İsterseniz e, sokakları süpürün, isterseniz çöpçü olun, isterseniz müdür olun, isterseniz başka ne olursanız olun. İsterseniz her işi yapın. Ama siz şu anda çalıştığınız işte çok fazla ilerleme kaydedeceksiniz. Özellikle çalışan çalışan arkadaşlarım için söylüyorum. Ee, evet, işiniz hakkında verdiğiniz kararlardan dönmeyecek kadar kararlısınız. Ve aslında bu sizi en çok mutlu eden konulardan bir tanesi sevgili arkadaşlarım. Şöyle bir yudum da çayımızı içelim. Siz de çayınızı demleyin, kahvenizi elinize alın. Oh misler gibi beni dinleyin sevgili arkadaşlarım. Şimdi Size böyle uyuduktan sonra gelecek olan bir haber var. Ee, sanki böyle göz bandınızı takmışsınız, böyle uyku sersemi böyle bir habere kalkıyorsunuz. Bir şeye kalkıyorsunuz arkadaşlar. Yani on birde mi yatıyorsunuz, on ikide mi yatıyorsunuz bilmiyorum ama yattığınızdan hemen hemen bir iki saat sonra alacağınız haberle korkarak kalkacaksınız. Ee, yani ya rüyanızda bir şey göreceksiniz ya da gerçekten bir haber gelecek, onun üzerine korkarak kalkıyorsunuz. Ee, ama korkulacağı kadar haber değil, sadece e, o heyecanlı olan arkadaşlarınız sabaha beklemeyip geceden verici, verecek oldukları bu haber yüzünden sizi birazcık heyecanlandıracaklar, korkutacaklar. E, ama korkulacak bir şey yok, sadece dediğim gibi çok heyecanlı oldukları için sabaha bekleyememişler. Geceden bunun haberini alacaksınız sevgili arkadaşlarım. Ama kesinlikle korkulacak bir şey yok. Onu da net bir şekilde söylemek isterim. Şu da tabağımız. Şöyle göstereyim. Şimdi sevgili arkadaşlarım, birisinin elini öpeceksiniz ya da birisine elini öptüreceksiniz. Erkek takipçilerim, özellikle kırk kırk beş yaş üstü abilerim, kardeşlerim, beni izleyenler. Ya birisinin elini öpeceksiniz, ya birisi sizden helallik isteyecek, ya siz birden birisinden helallik isteyeceksiniz ve ya el öpeceksiniz ya da siz kendi elinizi öptüreceksiniz. Uzun zamandan beri küs olduğunuz bu kişiyle. E, küs demeyelim de belki arada bir kırgınlık, dargınlık diyelim. Bu kişiyle, e, bu kişinin size gelişiyle e, ne olursa olsun, haklı da olsanız, suçlu da olsanız size gelişiyle birlikte aradaki bütün buzlar eriyecek. Belki de uzun zamandan beri siz bu e, görüntüyü bekliyorsunuzdur diye düşünüyorum sevgili arkadaşlarım. İnşallah Allah kalbinize göre verir hepinizin. Hepinizi seviyorum. Şimdiden mutlu hafta sonları diliyorum hepinize. Yarın görüşmek üzere sevgili arkadaşlarım. E, keyifli akşamlarınız olsun. İyi seyirler. Hoşça kalın.